Üçüncü ekimiz, ön ekimiz değerli arkadaşlar. Der ekidir. Der. Bu da içinde, de, da manalarını ifade ediyor. Der. İçinde, de, da anlamlarını ifade eden bir ekimiz. Mesela derhal. Evet, hal içinde, yani hemen şu anda, bir an önce anlamında, hemen, derhal. Hemen şu halin içerisinde. Der akap. Akabinde, hemen. Bu da aynı şekilde derhalle aynı manayı ifade ediyor arkadaşlar. Hemen akabinde. Derhal, hemen. Der uhde. Evet. Onun omuzlarında demek. Yani o işi o deruhte ediyor. Yani o işi o yapıyor anlamında değerli arkadaşlar. Üstünde olan iş, uhdesinde, onun uhdesinde, der uhde. Aynı şekilde der hatır, der hatır. Bakın değerli arkadaşlar, dikkat ederseniz mesela hatır, ondan sonra hal, bunlar mütenahi, ehil, hak, sonra tamam. Bu kelimeler Arapça kelimeler. Yani Farsça bu ön ve son ekleri getirmek için önce kelimenin kök yapısının da Farsça olması gibi bir mecburiyetimiz yok. Yani kelimemiz bizim Arapça olup ön ek veya son ek alabiliyor. Yani illa kelimenin kökü de Farsça olacak. Ancak onun üzerine Farsça ön ekleri veya son ekleri ilave edebiliriz diye kesinlikle böyle bir kaidemiz yok. Der hatır arkadaşlar. Bu da hatırında demek. Der hatır. Derkar. Evet, derkar. Bu da içinde demektir değerli arkadaşlar. Der an. Der an. Anda. O anda. Der an manasını ifade ediyor.